Bugün anlaşılan beş altı çocuğa ev videosu.
Made for me inside.
Muhteşem. Aa!
I did it.
Sen mi sadece yaptın? Mis gibi yapmışlar. Kim yaptı Arya?
Just me.
Sen var ya az değilsin. Cücük. Benim kızım hepsini yapmış, bir de diyor ben yaptım.
Mama, I
Aferin Arya. Ortalığı toparlayacağım. Çocukları sınır dışı etmeye çalışıyorum.
Wait, let me go.
Ama bir türlü çıkmıyorlar. Onlar arkadaşlarını eve davet etme peşinde ama ben de ortalığı çabucak toparlamak istiyorum. Çünkü kızları çağırdım. Şimdi çoluk çocuk da gelecek. Artık bundan gayrı iş yapmam yani. Tabaklarını da güzelce şuraya koymuşlar. Bir su vurup hemen makineye yerleştireceğim hepsini. Makine boş. Gördüğünüz gibi işte hafta sonu böyle yoğun geçiyor kızlar. İnanın kamerayı alıp hani bir şey yapasım, yapma şeyinde bile olamıyorum gerçekten. Ee, sizinkiler de böyle yoğun geçiyor mu? Gerçi her zaman da aynı olmuyor. Bazen bakıyorsunuz hani sade gün geçiyor. Bazen de böyle şu büyüklerini çıkartayım, ellerimi bunları. Önünüzden çekeyim. Bu aralar düğünler çok fazla. Yani düğün var. Önümüzde o kadar çok şeyler var ki. Düğün var. İşte iki düğün var önümüzde. Ondan sonra misafirim var haftaya. Ondan sonra e, çocukların tatili var. Böyle habire bir koşturma içerisinde olacağım yani. Ha, komşunun çocuklar da çıkmış, onlar oynasın. Ben de şuraya hemen bir su vurayım. Ay şu yulafı yaptım ya, hemen su vurmayınca kalıyor sonra.
Mom,
Ha?
can Felix come in later?
Hayır diyorum çocuğum, dışarıda oyna, ben burayı toplayacağım.
We could play upstairs.
Hayır, yukarıyı da toplayacağım, yatakları toplayacağım.
We could play upstairs.
Derin, hayır.
Why?
Derin, burayı toplayayım, ondan sonra çağır. Şimdi değil, ortalık hala sabahki şey.
Okay, so the first question I asked was, can Felix come over after we finish?
Gel. Bak kim geldi. Arkadaşlar az önce canlı yayındaydık. Misafirim canlı yayında geldi. Canlı vlog gibi oldu. Fidoş geldi, Rüzgar geldi. Mizgin'le Baran gitti abiye bakmaya. Döneyle Akay da yoldalarmış. Heh. Dışarı çıkarayım dedim ama evin renginden de anlaşıldığı üzere kara bulutlar yine sardı. Dört bir yanı. Ve arabayı da getirmemişler. Fidan'ın arabasını bırakmamışlar. O yüzden dışarı çıkamayacağız bugün. I am a gummy bear.
Aşkım istemiyor. Niye veriyorsun ki emziği?
She likes it. She's gonna drop it.
Bye.
That's fine, let me hold it, otherwise she'll get it and drop it.
Tamam, ben tutuyorum böyle. Bak biraz uzağa götürelim.
<laughs> She's not allowed this shop.
Bakın iyi ki dışarı çıkarmadım çocukları. Nasıl bir dolu yağdı. Odanın karanlığına bakar mısınız ya resmen? Kapkaranlık oldu. Bir baktım bahçeye. Dolu. Dolu yağdı ama resmen. Bu potikim ne yapıyor? Biz erkekleri dışarı yolladık yukarı. Yukarı yolladık. Herkese selam. Misafirim geldi. Şöyle burada. Sizi şöyle bırakayım.
Not pick her up.
Şöyle bırakayım.
Yeah, I'm keeping an eye on her.
Heh. Bugün yemekte çiğ köfte var kızlar. Komşum geldi, anlattı, ballandırdı, bu da aklandırdı. Ne etti? Yukarıdan girdi, alttan girdi, üstten çıktı.
Why?
Çiğ köfte yapıyoruz. Ama etsiz.
You already have a baby.
Ee, şöyle bol sarımsak kullanacağım.
You already have a baby.
Biraz halam usulü yapacağım. Evde curcuna olduğu için çekmedim.
All the other boys can pick up.
Çoluk çocuk duyuyorsunuz. Bak susayım.
We can, we can pick up litter. Yenge.
Efendim.
She's not picking up litter.
Lida, Lida.
Yeah.
Ee, Baranlar da elbiselerini, her şeylerini halletmişler. Yoldalar, geliyorlar. Bir iki malzemem eksik. Onlara da söyledim alsın diye. Zeytinyağım bitmiş.
She can't.
Dedim valla ben senin çocuklarına baktım, bana zeytinyağı al gel.
No. No, she can't, Mom. No, she can't.
Dedim çocuklarına saat on ikiden üç buçuk oldu. Gelene kadar dört beşte. Dedim iki çocuktan hesapla dedim. Ee, zeytinyağımı al dedim. İşte birkaç şey söyledim. Buna girecek konserve, domates konservesi al dedim.
Oh no, she said no.
Tabii şaka yaptım, ciddiye almayın. Zaten kardeşim alıyor, çocuklara baktığından dolayı değil. Ya da ben zaten çocuklara bakıyorum, illa bir şey alsın diye değil. Tam tersine.
Pick up baby.
Ee, öyle yani. Bugün yemek planında o. Bir de mantı haşlayacağım çocuklara.
Yeah, Yenge, did you say that?
Bir saat sonra falan. Saat üç yirmi.
Uh, we can't.
Ondan sonra işte dedim malzemeyi hazır edeyim. Şuraya altı e, çay bardağı ince bulgur vardı. Tam altı bardaklık yetti. Ki benim bardaklarım büyük.
Guys, they made me run. They made me run hide to pick a figure.
Yani bu da büyük bardak normaline göre.
Söz söz normal.
Can't lie, but I, Alex, Ari's not a
Çünkü ortası şey ya, ince ya geliyor.
Kız bu normal mi?
guy.
Bir şuna bak. İkisiyle kıyasla.
Ha, biraz yüksek ama bunun altı daha kalın Ezgi. Bak görüyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Bir nevi neredeyse aynı.
Ari,
Şimdi her ikisine de su koyayım, bardaktan ölçek mi?
Mom, I want a cucumber.
Yok hadi, hadi ölçelim. Hadi
Ha?
I want cucumber.
ölçelim.
Tamam, ölçüyorum.
Bitti. Merak ettim çünkü.
Ben de merak ettim. Dur şunu ölçeceğiz şimdi.
No no, sen bir tanesine koy, o bardağı karıştırma.
She doesn't even want you. Mom, give me a Cucumber for the rest of the day.
Okey, şu kadar koyuyorum. Döne hazır mısın?
Give me cucumber.
Bak bu, oo, bayağı da aldı kız bu küçük bardak.
Yeah.
Mom, get me cucumber.
Çünkü kalın.
Tamam getiriyorum, dur.
And Rista.
Kalın çünkü.
Um, and
Ha, cucumber yok evde, kalmadı cucumber. Dur dur.
Ha.
oh! I want to pick up a little.
Kız birinden diğerine dökseydin.
You said you wanted
Sende avukat beyni var, bende normal ev anne beyni var. Ben bildiğim gibi yapacağım.
Hadi bakalım.
Give me cucumber.
Okey. Şimdi şundakini buna boşaltacağım.
We have a baby to pick up anyway. We have a baby you have a baby, yeah? Your, only your baby to pick up.
Then you can't touch her.
Okey, hazır mısın?
Hı hı.
Oh really? But I just touched her, her bubbly cheeks.
Kız çok az fark var.
Bir Ya çünkü şeydi Ezgi. Ki sen bunu tam ağzına kadar doldurmadın, aynı neredeyse.
Hmm.
Çok az fark var.
Minnacık.
Çok az.
Dur boşaltayım da bardağı.
You can um litter.
Aradaki fark şu kadar.
Is she Yeah.
Demek ki bunun altı tontik.
Ye ye bak bu daha ince.
Where's the boy or the girl?
Ha, neyse boş boşuna üç tane bardak harcadık. Biraz da su harcamış olduk.
İçine su da şey.
Bu e, fen dersimiz için.
Yeter mi bu kadar?
Bence yeter.
Çok olacak yoksa hepsi.
That's me when I have a baby.
Ya, bence yeter. Bunları geri yerine koyayım. Biraz da ceviz ezelim.
Will you hit her?
Şeyin robotundan geçirek senin bir tur.
Evet, aha.
What?
Çok un gibi olmasın.
Finish it.
Ağza gelsin.
You said you were just giving the, the, the yeah. You said you're just gonna cook the pancakes. But then I'll be a little bit more hungry. If you if you if you give me that um if if you pass that two and a half um I will love and you can and I will always
Dün mercimekli köfte yaptım. Babamlar geldi. Baba dedim sen biliyor musun bu aslında yemek değilmiş yani. Böyle hani meze tarzı.
you will always do whatever you
Aparatif bir şey yok dedi, bizim orada yemektir.
You always do whatever you want him to
Yani.
Bence de aparat bir şey.
do.
Değil mi?
Ben
Ama işte mesela bizim oralarda
Look at that.
mercimek köftesini sevmediğim için.
ben de eskiden sevmezdim de.
Ah! Look at the the cat sitting in the toilet and I'm not have my stuff anymore because I don't care, it's yours.
Şimdi seviyorum. Şimdi bana bıçak. Senin bıçaklar yukarıda değil mi burada?
Hı hı.
Ezgi misafirlerine söyle sana Alman bıçağı getirsin.
But what am I touching?
Diyeyim size zahmet, İsviçre'ye gidin.
Oh my god, how did you do that?
İsviçre'den bana biraz.
Yok kız, Almanya'da da var. Bunlardan değil. Ya da Semafül'de var mı gittiğimde sana e, pick up yapayım.
Benim iki tane var kamp çantamda. O bıçaklar tırtıklı olan değil mi?
Tırtıklıya.
Kamp çantamda.
Mum! Two.
Dönenin karnını gördünüz mü? Arkadaşlar. Yeğenim şu an orada son saatlerini yaşıyor. Son, ay ağzımdan çıktı.
Ay inşallah Ezgi.
Son saatler dedim.
Ay inşallah.
Son saatlerini yaşıyor içeride.
İçeride.
Aslında bir tane şey çeke resim. Birkaç saat önce, birkaç saat sonra diye.
Sonra. Aynen. Ay Allah sesini duysun.
Bakın. Göster bir kendine. Yani çıktı çıkacak işte, yarın son gün.
Ama şey değil.
Yarın son gün diye mi söylediler artık?
Ya yarın son gün de dediler gelmezse bir hafta beklemen lazım.
Yani kitapta hani diyorlar ya ilk gebeliğe girdiğinde ultrasona falan işte tarih veriyorlar. Bizim son tarih yarın.
Aynen.
Alo.
Five,
Alo.
two, one.
Alo. Alo.
Bir, bir gün kalasıya
Ben bir gün kalasıya e, Devran'ın doğumunda ben halay çekiyordum biliyor musun?
düğündeydi. Ye, ye, ye hat hatırlıyorum.
Ali'nin düğününde. Ali'nin düğününe gittim son saatler kala. Bir de benimki gerçekten sondu.
Ye, o karnı.
Sezeryen tarihi vardı yarına değil. Ben bu akşam düğünde zıplıyorum hala. Hala hala hala.
Ama sen de aktiftin Ezgi o kadar büyük olmana rağmen.
Aktiftim. Benim ruhum aktif.
Şey değildin yani, hantal bir hamileliğin geçmedi.
Ya benim nerede hantal bir hamileliğim olacak o kadar çocukla.
Hiç değildi. O kadar çocukla ama derinde de hantal değildin.
Ya büyüktüm ama aktiftim.
Aktifti. Yeah.
Hani yor böyle ıı değildim.
Yeah, bazıları mesela öyle.
Kalkamıyor yerinden.
Ay ama ben sen yeah.
İşte benim ruhum ona el vermiyor, onu diyorum.
Şey yapamıyorum. Okula gidiyorum diyorlar sen daha doğum yapmadın mı? Ben bir bakayım yok.
Gerçekten bana çok uzun geldi senin gebeliğin.
Çünkü yazdan yazdan beri.
Evet, yazdan beri ve yaz olmak üzere yine.
Yeah. Yeah, aynen öyle.
Doğru. Mesela benimkiler de hep Mart doğumluydu. Diğer ikisi bana da bayağı uzun geliyordu.
Yeah.
Ama Devran'ınki hiç uzun gelmedi.
Aa, aynı mesela derinle. Derinle hamilelikler aynı.
Yeah.
Derin.
Aynen. Derinle Arya aynı Mart. Demek ki benim... Sorry yeğenim.
O.
<laughs> Ceviz.
Ya, ay bitseydi de. İnşallah haftaya bugün böyle olmayacağım.
Oho, olur olur. Haftaya bu zamanlar yanımızda olur. Gerçek.
Diyorum eski vücudumu özledim. Millete bakıyorum ne güzel her şeylerini giyiyorlar. Ben tüm normal kıyafetlerimi kaldırmışım. Ay ne bileyim. Millet diyor tadını çıkar ama ben hiç sevmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sende bir tek göbeğin çıktı yani.
Bunda ye. Bak benim şuralarım eski hiç yok.
Başka hiç gebeliğin yok.
Bu kal kalça falan. Hepsi hiç yok.
Bu sefer içine ceviz koyacağız. Salam ceviz koymuşum, muhteşem olmuştu.
Bence bu şey maydanoz kesin yeter.
Bence de yeter.
Yeşil soğan da koyacağız o yüzden.
Hı hı. İstiyorsan sen rondoyu çıkar şimdiden, şunları ezelim.
Daddy, careful,
Şimdi girdi. Soğanı mı koyayım dedin içine?
Hı hı. Soğan bir de sarımsağı aynı zamanda koy.
Karnına geldi. Oo Ezgi dikkat et.
Karnımı kıstırdım.
You the dog didn't do it. That girl is the mean one. She just cut it.
E, tabii karın önde giderse.
Ama sen nasıl kesişi kır kırıyorsun?
Ben böyle kıramıyorum. Ben ucunu şuraya getiriyorum, şöyle kırıyorum.
No işte o yüzden olmuyor. Ben yapayım mı?
Yavrum al bana göster böyle nasıl kırılıyor.
Öyle kırılmıyor işte çünkü.
Nasıl kırılıyor?
Sen te- bu tarafa koyman lazım.
Okay, just a little bit and then we'll carry on, okay? Okay?
Ezgi.
Are we carrying carrying on now?
Ne bileyim, bana diğer tarzı daha kolay geliyor.
Çünkü o bu taraf, hatta ben çoğu zaman e, bıçak vuruyorum. Öyle kırıyorum.
Ha, açıyorsun hafif.
Daha çabuk, daha güzel kırılıyor. Böyle ezmiyor.
Yeah.
O yüzden. Neyse al sen temizle bunu. Ben şunu koyayım. Vallahi bilemedim. Donaya hira yapıyorsun, lahmacun yapıyorsun. Yapmışsın.
It's okay, Dada.
Dedim görümceme bak. Nerede tatlım? Ha?
Senin tatlın senin karnın içinde şu an.
Şipşak. <laughs> Şipşak.
O sana bir önümüzdeki bir sene yeter.
İki saatte neler döktürdün.
Ne yapayım kız?
Dedim ama dedim valla ben aka ben yapamadım. Yapamam yani. Geçen anneannem geldi bize.
Sen risk şey altında çalışamıyorsun, stres altında çalışamıyorsun.
Stres oldum. Yes, stres altında çalışma aka.
Bana, ben de tam stres altında iyi çalışabiliyorum.
Mm-mm.
Aslında çalışmak istemiyorum ama onun da vermiş olduğu bir
Benim biraz can böyle sinirli olmam lazım ki böyle yapayım her şeyi.
Okay, save me.
Öyle kafamı dağıtıyorum.
No, please, no.
Güzel oluyor.
Okay. Okay. Okay.
Mesela temizliği sinirliyken yapmayı o kadar severim ki. Ay, güzel.
Ben keşke o bana bende de olsa. O zaman her Allah'ın günü şey yaparım ha. <laughs> Temizlik yaparım.
Temizlik yapalım. Ay Ezgi I love it. Böyle var ya resmen kendimi veriyorum.
Ben stresten temizlik yapmıyorum. Stresten kendimi kapatıyorum.
Then when you, then when I was sleeping.
Bunu taktım galiba.
No, let him go, let him go.
Bunu ne kadar e,
İyice ez. Bir daha yap. Şimdi şöyle yapıyorum ben.
alıyorum?
Hı hı. Ondan sonra bir daha açıyorum.
Ay ben de bundan alacağım ya. Benim bir tane var da böyle değil.
Çok güzel.
Hı, sonra buranın içine koyabiliriz. Ondan sonra da cevizler.
Bu yeter mi sana?
I'm gonna go.
Bir tane daha çekeyim dur.
İstiyorsan bir tek
Zaten sen bunu makineye koyacaksın ya öl, e, ölür.
iyice.
Hı hı.
Hı hı.
Şey limonun var, limon da koyacağım.
Aa, limon. Nar ekşi.
Hello.
Şöyle.
That's so cool.
Teşekkür ederim.
No, it's cool.
Ana! Bir de bir ton para verdim. Bu ne para?
I see it.
Ne oldu Mizgin?
I'm really bad.
Niye?
There.
Aa! Küçük minnak.
Hani
Ay.
Come on then.
Gel.
Get up, man.
Gel.
Lift your leg up, lift your leg up.
Pisi pisi annesine gel. Dışarıyla gel. Ayakları çok ayrı. Yürüdü bayağı birkaç adım.
Wow. Oh, you can see. You can see.
You need to move back for the camera to see you. Smile.
Yeah.
Smile. Who loves Hala more?
Me. Me. Me.
Yeah, that's not your hala. That's not your hala. It's your mum.
Me. I love her more. Me.
Come on. Please. Say daddy please.
Mercimek köfte.
No, that's çiğ köfte.
Bu mercimek köfte değil, kusura bakma.
Onu da yiyor, bir şey değil.
I want salad.
Ha.
I want salad. This is the right fly.
Gören de der ki çiğ köfte şeyinde yoğurdum.
Ama alta ha evet. İyice bastırman lazım. Efor. Kardeşim varken.
Like this.
Benim anlamadım, why did you put a lot of greens in it?
Mecbur baran.
It's not çiğ köfte, man.
Yine soğanı bile, spring onions'ı bile zor, zorla koydurdum ben ona.
Arkadaşlar, ben bir aralar video çektiğimi unuttum.
Did I ever say that?
<laughs> Tekrar başlayayım hararetli konuşmadan sonra.
Trabzon'da what, two days or
Herkesin beklediği.
Ee, evet, herkesin
I don't know.
we're gonna sleep there.
beklediği Sıla yolu inşallah bu senede olacak,
That's gonna be two days for the second.
We need somewhere to sleep there.
bir şey çıkmazsa.
Yeah.
Ve şimdi Türkiye izin tatil planı yapıyorlar.
Right? Hotel next year, man, we know what things we need hotel.
Listeliyorlar hangi tarihte nerede olacağız, nereye gitmeyi planlıyoruz.
So hotel, hotel, hotel.
Hotel, we need hotel for months.
İki sene önceki tatilimizi biliyordunuz.
No, we don't need hotel for the
Güzel geçti, keyifliydi. Biz sıkılmadık, siz sıkıldınız.
Uh, oh, you know what?
<laughs> İzlemekten.
one thing and then move, move from there.
Her gün başka bir şehirdeydik. Gerçekten keyifliydi, güzeldi.
Trabzon'a gittik.
Are you man all seeing
Ee, biraz onlara da göz attık.
Okay,
Televizyonda baktık.
Oh, this is all food.
Şimdi tatil planı başladı. Göstersem mi, göstermesem mi? Ha? Sürpriz olsun değil mi? Geçen seneki gibi.
Let's go Sinop.
Sürpriz olsun gideceğimiz, yapacağımız şeyler.
Sinop is actually decent.
I need black pen right this second.
Sen şeye vermedin mi sigaraları bir tane?
Yemin ederim şu surat ifadem her şeyi açıklıyorsa alta yazın.
None of the black pens work. None of them.
Tamam, ben ne yapabilirim?
Tamam, biri yanmış burada.
Get a new one.
Tamam, şu an alamam ama.
Ne?
Bir tane TikTok hilesi gördüm.
Bakarım.
Böyle yapıyorsun.
Kimseye vermedim.
Ondan sonra şöyle yaptığında <laughs> kaşın kalkıp duruyor.
Tamam.
If you're me, you cry.
Sen gördün mü onu?
Tamam Okay, hadi.
I need the black so bad. I, I know I, I know I'm not gonna get
Yo, hiç de bile.
Cause after Sinop, we'll go Ankara.
chosen.
Oh look, Eskişehir.
Yes.
Ankara.
Yeah, look at where the thing is, bro. Mersin.
Şu arkada duyduğunuz sese var ya, bunun on mislini düşünün.
Mersin Trabzon.
Çocuklar bir türlü yukarı çıkmadı.
Ankara, Çanak, like that main road will take.
Değil mi?
Ankara, Ankara.
Yeah.
Bir...
Hey, normalde inmiyorlar.
Normalde yukarıdan inmiyorlar.
Oh, Eskişehir.
Keşke yukarı mahvetmişlerdir, o yüzden çıkmıyorlardır onlar.
Uh, Sinop. So Sinop one day desen
Sen baktın mı toplamışlar mı diye?
Hiç cesaretim yok şu an bakmaya.
third.
So you're telling me we're gonna drive five hours, for example,
Senin cesaretin varsa
Var var.
and we're gonna spend the day there.
bak, ben bakamayacağım yani, kendime bu şeyi yapamayacağım.
But you know these times I'm putting here, these are times that we're leaving the country.
Bir şey değil, ben şu an zaten o şeyi kaldırabilirim. <laughs>
Sen bir bak.
Or leaving to go to the leaving.
Oh, okay.
Ee,
Do you get it? It
Yeah, but then
Yok bir şey.
doesn't have to
çiğ
when then we're going
necessarily.
köftemiz muhteşem olmuştu kızlar.
there on the first, thirty-first, and we're leaving on the third.
Gerçekten çok güzeldi. Mantı da kaynattım, yedik afiyetle.
No, we're leaving there on the second, yeah,
Ee, herkes burada.
Oh yeah, cool. I get it.
So we'll spend two nights there.
Kardeşlerim falan. Annem, halam evde.
All right, all
Or two days
Onlarla birlikte
right.
I am definitely not getting chosen.
yarın güzel bir gün geçireceğiz hep birlikte.
Eskişehir.
Eskişehir, I
Look at this.
Ee, şimdi dediğim gibi tatil
literally were going for that thing.
I reckon we'll stay there a night.
planı yapıyorlar. Bakalım. En son şeyi biraz sonra dinleyeceğiz. Çünkü bir bundan birkaç dakika önce bir saat boyunca böyle bir kargaşa, bir herkesten bir ses, gürültü, şuraya gelin, şuraya gidelim, şuna bak, bunu yapak bakalım.
We have to, brother. Fuck We haven't slept because Trabzon'dan beri yatmamışız biz properly.
Tek bildiğim şey buradan çıkar çıkmaz ilk başta köye gideceğiz.
Okay, so say you stayed there.
Babamın yanına. Ondan sonra da artık araba bizi nereye götürürse.
On the fifth diyelim ki, because we have to sleep a night there.
Çünkü çocuklar çok istiyor.
Fifth, my brother, we wanna go down to Mersin.
Geçen sene gitmedik. Geçen sene de burada ne güneş vardı ne bir şey yani, rezillikti.
Mersin.